Ulusumuzun kurucusu ve kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu, İstiklal Savaşı'nın ve Kurtuluş Savaşı'nın emperyalizme karşı en büyük mücadelecisi, emperyalizme karşı zafer kazanan tek başkomutan olan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen üçüncü ölüm yıl dönümünde yine onu saygı ve özlemle anıyoruz ama saygı ve özlemle anmak yetmiyor. Ona bağlı ve e, sadakatimizi her zaman olduğu gibi gösterdik, göstereceğiz. Biz e, Mustafa Kemal Atatürk'ün düş-, devrim ve düşüncelerini, ilkelerini e, yaşadığımız sürece yaşatmaya çalışacağız ve Atatürkçü Düşünce Derneği olarak görevimiz zaten onun devrim ilkelerini ve fikirlerini yarınlara taşımak ve yaşatmak. Bu anlamda e, bizler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları içerisinde Kürt, Türk, Alevi, Sünni, Çerkez, Laz her kim varsa bu ülkeyi birlikte kurduk, birlikte savaştık, birlikte kazandık, birlikte yaşamı, barış içerisinde yaşamı, yurtta sulh, cihanda sulh şiarıyla Mustafa Kemal'in düşüncesini yaşatmaya devam edeceğiz. Özlem ve saygıyla.